Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kanalda ekranlarında yayınlanan ve yayınlandığı ilk günden itibaren çok beğenilen Eşref Rüya dizisinin setinden yepyeni muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Kamera arkası gelen görüntüleri sizlere sunuyorum. Bildiğiniz üzere artık yarın Eşref Rüya dizisi 13. bölümüyle sezon finaline çıkıyor. Maalesef diziyi çok özleyeceğiz. Çok güzel bir dizi. Gerçekten de Eşref karakteri aynı zamanda Nisan'la birbiriyle olan uyumları aşırı güzel. Bakalım nasıl bir sezon finali bizleri bekliyor. Bildiğiniz üzere 12. bölüm son sahnesinde artık Eşref'in Rüyayı bulunduğuna dair bir arama geliyor arkadaşlar. Bakalım 13. bölümde herhalde Eşref artık Rüya'nın Nisan olduğunu öğrenir diye düşünüyorum. Yani bölüm dizi başlarken de yani 13 bölümdür bunu bekliyoruz arkadaşlar. Umarım öğrenir artık. Herhalde bakalım, çok merak ediyorum nasıl bir sezon finali sahnesi olacak, nasıl bitecek. Şimdilik benden bu kadar. Eşref Rüya dizisiyle ilgili kanalımda paylaşımlar yapıyorum. Kanalıma abone olursanız herkesten önce haberdar olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.